Unuttum seni. Adını unuttum. İsmini unuttum. Kalbimden söküp attım. Bu gece yaptım hepsini. Bu gece. Bu gece terk ettim seni içimden. Aslında yalan söyledim. Unut gitsin bundan önceki cümlelerimi. Seni unutamadım. Her gece aklıma geldiğin yetmiyormuş gibi aklımda, kalbimden çıkaramadım. Hep sen ekledin yüreğime. Hep, hep sen geldin aklıma. Kimseyi düşünmedim. Düşünemedim. Öyle yarım bıraktın ki beni. Tamamlayamıyorum artık. Artık bir boşluktayım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı çıkıp çarpıncaya kadarmış. İyi anladım. Öyle derin çektin ki sen kapıyı. Öyle zavallı yıktın ki beni. Garip ettin ya hani şu adamı. Canıma can katan sen. Unuttun ya beni. Helal olsun. Ne diyeyim? Buydu belki de gerekli olan. Ama ayrılık canını okuyacak biliyorum. Kimse sarmayacak seni benim gibi. Kimse kollamayacak. Kimse düşünmeyecek bu kadar. Hiç kimse hissetmeyecek. Benliğini, bendeki yerini. Bir bile bilseydin keşke. Ben seni kaldıramayacağın kadar sevdim. Büyük sevdim. Bu yüzden kaybettim. Her şeyde kaybettiğim gibi. Bu son kaybedişti sevdiğim. Bu sondu.